Merhaba. Bu meditasyon, duygusal tükenmişlik yaşayan ruhun için bir durak, bir sığınak. Kendini yorgun, kırılgan ya da tamamen bitkin hissediyorsan bu senin için. Şimdi zihnine, bedenine ve kalbine bir nefes aralığı tanıyalım. Güvenli bir yerde, rahat bir pozisyona geç. Gözlerini nazikçe kapa ve kendini olduğun halinle burada olmaya davet et. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece var olman yeterli. Hadi başlayalım. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Yorgunluğun, günün ağırlığı, zihnindeki karmaşa. Her nefesle biraz daha hafifliyor. Şimdi bedeninin nerelerinde gerilim taşıdığını fark et. Omuzlarında mı, göğsünde mi, belinde mi? Sadece fark et ve oraya sevgiyle bir nefes gönder. Şimdi dikkatimizi kalbimize getiriyoruz. Gözlerinin tam arkasında, göğsünün merkezinde kalbinin enerjisini hisset.
Orada senin öz gücün, sevgilerin, yorgunluklarının altında hala ışıldayan bir merkez var. O merkeze nazikçe ben buradayım de. Şimdi içinden şu cümleleri tekrarlayabilirsin. Bugün yoruldum. Bu doğru. Ama kendime sevgiyle yaklaşmayı seçiyorum. Şu an dinlenmeyi hak ediyorum. Kendime iyi bakmak, güçlü olmaktan daha değerli. Bu anda huzurluyum. İçimdeki ışığı yeniden uyandırıyorum. Her cümlede biraz daha rahatladığını fark et. Bu kelimeler sadece söz değil. Kalbinde dalga dalga yayılan iyileştirici titreşimler. Şimdi nefesini bedeninde dolaştır. Başından ayaklarına kadar bir enerji akışı hayal et. Sıcak, yumuşak ve hafif bir ışık. Sanki evrenden gelen bir şifa ışığı seni sarıyor. Yorgun kısımlarına dokunuyor. İzin ver. O alanlar yumuşasın. Direnme. Kontrol etmeye çalışma. Sadece izin ver. Belki gözlerinden birkaç damla yaş süzülebilir. Bu çok doğal. Bedenin ve ruhun bırakıyor. Kendini özgürleştiriyor.
Şimdi zihninde bir görüntü canlandır. Kendini sevgiyle sarılmış, desteklenmiş, dingin bir alanda düşün. O alanın rengi nasıl? Orada ne hissediyorsun? O alan senin içsel merkezindir ve oraya her zaman dönebilirsin. Şimdi yavaşça bu alanın verdiği huzuru bedenine yerleştir. Gün boyunca taşıyabileceğin bir sakinlik duygusu oluştur. Sakin, yumuşak ve yenilenmiş. Şimdi farkındalığını yeniden bulunduğun ortama getir. Nefesinin sesini duy. Oturduğun yeri, bedeninin temas noktalarını hisset. Parmaklarını hafifçe oynat. Ve hazır hissettiğinde gözlerini aç. Bu meditasyon, içsel enerjini hatırlaman için küçük ama etkili bir yolculuktu. Ne zaman yorgun hissedersen bu alana geri dönebilirsin. Kendine bu zamanı ayırdığın için teşekkür et. Eğer bu meditasyon sana iyi geldiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Yorumlarda nasıl hissettiğini paylaşman hem bana hem de topluluğumuza ilham olur. Şefkatle ve dinginlikle kal.